Kısa süreli kiralama olarak da bilinen ve uluslararası ölçekte rağbet gören uygulamaya yeni düzenleme geliyor. Buna göre artık evini Airbnb gibi uygulamalarla günlük kiraya vermek isteyenlerin ruhsat alabilmesi için bazı şartları yerine getirmesi gerekecek. Düzenlemenin hayata geçmesi durumunda günlük kiralık evlerde yangın merdiveni, yangın raporu belgesi, atık kontrol belgesi zorunlu tutulacak. Günlük kiralık evlerde bir otel odasında bulunması zorunlu saç kurutma makinesi, nevresim, havlu gibi ihtiyaçların da sağlanması istenecek. Ayrıca düzenlemeyle evini kısa süreli kiraya verecek kişilerin komşuların hepsinden onay alması da zorunlu kılınacak. Bir apartman sakininin bile itirazı halinde günlük kiralama yapılamayacak. Meclis, turizm sektöründeki yatırımları teşvik etmek, korumak, öte yandan Airbnb ve apart daire kiralama gibi kayıtsız hizmetlere yönelik bu düzenlemeyi Ekim ayı içerisinde görüşecek.
Mevcut yasal düzenlemede de zaten bunlar var. Ancak o kadar çok günlük kiralama büyük şehirlerde, İstanbul'da başta olmak üzere Antalya gibi yazlık yerlerde oldu ki otelciler iş yapamaz oldular. Çünkü günlük kiralama zaten yapılıyordu. İster Airbnb gibi uluslararası bir firma kanalıyla veyahut da doğrudan kendisi vererek bunun yasal bir zemine oturması, vergi kaçağının önlenmesi için bu yapılıyor.
Ayrıca kısa süreli kiralama yapılan dairenin bulunduğu binaya turizm tabelası asılacak. Peki diğer kat malikleri izin vermezse ne olacak?
Günlük kiraya verme hakkım, mülkiyet hakkımdan doğan bir haktır. Bunu kimse engelleyemez. Site yönetimi de engelleyemez, bakanlık da engelleyemez. Ancak olduğu gibi kullanmak zorundayım. Konutsa konut olarak, iş yeri ise iş yeri olarak. Yani siz günlük kiralama yapıyorsanız burası artık bir konut kiralaması değil, ticari kiralamadır. Dolayısıyla da vergi dairesine kaydınız olacak, iş yeri açma ruhsatınız olacak ve emniyete veya jandarmaya veya polise kimlerin kaldığını bildireceksiniz diyor. Şu anki mevzuatımız zaten bunu diyor.
Kısaca aslında zaten ayrı ayrı mevzuatlarda yeri olan konular tek yasayla düzenlenecek.